Tekrarlayan idrar yolu enfeksiyonu iki haftalık bir iyileşme döneminin ardından altı ay içerisinde ikiden fazla veya son bir yıl içerisinde üç veya daha fazla kez idrar yolu enfeksiyonu geçirmek olarak tanımlanmıştır. Son derece sık görünmekle beraber hayatı son derece olumsuz etkilemektedir. Tedavi algoritmasına bakacak olursak belirgin bir fikir birliği yok. Ancak birçok tedavi seçeneği mevcut. Bunlar arasında konservatif yöntemler, yani bazı yaşam tarzı değişiklikleri, hastaya bol su içmesini öğütlemek, kişisel hijyenin daha yüksek seviyeye çıkmasını sağlamak, vajinal duş, vajinal losyonlar, vajinal kremlerin mümkün olduğu kadar kullanımını ve uygulamasını kısıtlamak, ilişki sonrasında işeme alışkanlığının hastaya yapmasını öğütlemek bunlar arasındadır. Bunun haricinde antibiyotik profilaksisi veya antibiyotik tedavileri, bazı bitkisel ilaçlar, aşılama ve cerrahi tedaviler tedavi alternatifleri arasında sayılabilmektedir.